Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden güzide değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine harika ve muhteşem bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Hızlı bir şekilde konu başlığımıza geçelim. İç sıkıntısı, panik atak ve depresyondan nasıl kurtulurum? Evet arkadaşlar, çağımızın en büyük hastalığı depresyon, panik atak. Çevreme bakıyorum herkes mutsuz, herkes bıkmış, herkes sıkıldım, hayat çok zor diyor. Herkes sığınacak bir şey arıyor. Çoğunluk içlerindeki acıyı, nefreti kusacak yer arıyor maalesef. Modern çağın insanlığa en büyük zararı sevgisizlik ve yalnızlık ve sonunda depresyon. Sonrasında ise kararmış kalpler. İnsan büyük bir acı ve kayıp yaşadığı zaman şeytan ona vesvese verir. Ümitsizliğe düşürmek için sürekli kayıplarını hatırlatır ve ona acı hissettirir. Kişi kendisini bitkin ve isteksiz hisseder. Eli kolu kalkmaz, bir işe koyulamaz. Buna günümüzde depresyon diyoruz arkadaşlar. Evet, Hazreti Eyüp aleyhisselam bu hali hissedince bunu şeytanın vesvesesi olduğunu anladı ve Allah'a sığındı. Evet, şu duayı okudu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. E inni messeniyeşşeytani binusbin ve azab. Şeytan bana bitkinlik veren bir sıkıntı ve azap dokundurdu anlamına gelmekte dostlar. Kişi bu duayı okur ve Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Allah'a sığınırsa Allah onu sıkıntılarından kurtarır, yaşama sevinci ve mücadele etme gücü bahşeder. Panik ataktan da depresyondan da en kısa sürede Allah'ın izniyle kurtulur dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.